Herkese yeniden merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün el açması çörek yapıyorum. Karıştırma kabına bir çay bardağı yoğurt aldım. 1 su bardağı ılık su ilave ediyorum. Yoğurt ve suyu karıştırdım. 4 su bardağı un ilave ettim. 1 paket kabartma tozu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz attım. Bu malzemeleri önce spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra spatulayı çıkartarak elimle yoğurmaya başladım. Hamuru 3-4 dakika boyunca yoğurdum. Hamur elime yapışmayan yumuşak bir kıvamda gördüğünüz gibi. Üstünü kapatarak sadece 10 dakika bekletiyorum kolay açılması için. Tezgaha biraz un serptim. Bütün hamuru aldım. 4 eşit parçaya aparatla bölüyorum. Böldüğüm hamuru yuvarlayarak bezeledim. Bezelediğim hamurları bir tepsiye aldım. Üstünü poşet ile kapattım kurumaması için. İlk yaptığım bezeyi açıyorum. Tarifim için kullandığım bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi videonun altına açıklama kısmına ekledim. Hamurun altına üstüne biraz un serperek oklavayla güzelce genişlettim. Çok büyük açmaya uğraşmadım. 100 gram tereyağını yarım çay bardağından az sıvı yağ ile erittim. Açtığım bezenin üstüne 2 yemek kaşığı kadar döküyorum. Fırça yardımıyla her tarafına sürdüm.
Hamuru kenarından dolayarak rulo haline getiriyorum. Sonra tekrar içe doğru doladım. Benimle ilk kez bu videoda karşılaştıysanız bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Tarifimle ilgili olumlu, olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar 2 yemek kaşığı yağdan hamurun üstüne döktüm. Fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Kenarından rulo halinde sarmaya başladım. Hamuru dolayarak tekrar şekil veriyorum. 4 bezeyi de aynı şekilde açıp yağladım, doladım. 20 dakika buzdolabında beklettiğim hamuru tekrar açıyorum. 20 dakika üstü poşetle kapalı şekilde beklettim. Ve oklavayla genişleterek açıyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine açtığım bezeleri aldım. Hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra üzerine ara katlara sürdüğüm yağdan kalanı sürüyorum. İsterseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Önceden ısıtılmış fırında 180 derece alt üst ayar çörekleri 30-35 dakika pişirdim. Çok güzel kızardı. Tarifimi sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Olumlu, olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Gece sahura ne yapsam diye düşünenlere fikir olsun. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka tariflerle yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.